Aşağıda görülen sayılarda kırmızı ve mavi top bulunmaktadır. Tamam. Rastgele seçilen bir torbadan, bakın arkadaşlar şimdi burası ne demek istiyor? Bak rastgele seçilen bir torba. Yani A'dan mı B'den mi seçtiğin şu an belli değil. Yani iki ihtimalde ne yapman lazım aslında? Düşünmen lazım. Bir topun mavi renkli olma olasılığı yüzde kaçtır demiş. Şimdi bana herhangi bir torba adı vermiş mi? Vermemiş. Rastgele bir torbadan demiş. O zaman ben ilk başta mesela A'dan başlasam, yani A torbasının gelme olasılığı kaç dostlar? bir bölü ikidir. Çünkü neden? iki tane torba var elimde. A ve B torbası var. Ondan dolayı A'yı seçme olasılığı benim bir bölü iki olacaktır. Torbamı seçtim. Şimdi bana ne diyor? Seçilen torbadan diyor alınan bir topun mavi renkli olma olasılığı. Şimdi içine bakacağım. Mavilerin olasılığı. Toplam kaç tane mavi bilye var arkadaşlarım? dört tane toplam mavi bilye var. Kaç tane kırmızı bilye var mesela toplamda? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kırmızı, dört mavi mi var? Olasılık neydi? İstenen olasılık bölü tamamı. O zaman dört tane mavi varsa tamamı da on olacak. Yani dört bölü on. Artı şimdi beyaz bilye seçme olasılığım bir bölü iki, pardon beyaz torba seçme olasılığım bir bölü iki çarpı şimdi beyaz torbadaki mavi gelme olasılığına bir bakalım. üç tane mavi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane kırmızı var. Yani o da üç bölü on olacaktır. E, o zaman buradan dört bölü yirmi artı üç bölü yirmiden yedi bölü yirmi cevabına ulaşmış olacaksınız. Dostlar bakın, olasılıkta her zaman mantığınız şu olsun. Olasılık soruları çözerken yukarıda her zaman istenen olasılık, aşağıda da her zaman bütün olasılık, yani tüm olasılık diyeyim. Bu mantıkta arkadaşlar inanın ÖSYM'de iki tane soru rahat bir şekilde yaparsınız. Çünkü çok fazla sizleri zorlamıyor. Piyasada böyle çok fazla gençler e, değişik soru tarzları var. Evet ama ben sizin yerinizde olsam e, son yılın çıkmış sorudaki çıkan soruları analiz ederim. O soru tarzlarını çok öğrenirim. İnanın gerçek sınavda da aynılarına benzerleri yine çıkacaktır. Tamam mı gençler? Geçtim. Allah. Ee, otuz bir aynen. Arkadaşlar e, yanlışlıkla soru otuz iki bir